Rabbim, bir insan koy kalbime ama o insan senin de sevdiğin olsun. Ve bana öyle bir insan sevdir ki, o insanın kalbi seninle sevişen bir mabet olsun. Beni öyle bir insanla buluştur ki, benden önce onunla buluşmuş olan sen olasın. Onunla buluştuğumuzda ikimizin üzerinde senin elin olsun. Bana öyle güzel gözler göster ki, ben o gözlerden sana bakayım. Bana öyle bir sevgili ver ki, o gözler cennete açılan iki pencere olsun. Onunla öyle bir yolda yürüyelim ki, kılavuzumuz sen olasın ey Rabbim. Öyle bir sevgili ver ki bana, ona sarıldığımda kainat bize baksın, birbirine sarılsın, sevgimiz kurtla kuzuları barıştırsın, şeytan Adem'e secde etsin, günah sevap uğruna kendini feda etsin, ölüler birer birer uyansın sevgimizle. Bize öyle bir sevgili ver ki Rabbim, sevdiğimizde Muhammed sevilsin. Öyle sevelim ki birbirimizi, Hazreti Hatice göklerden bize seslensin ve desin ki, bak, bak ya Muhammed, bak şu sevgililere. Onlar bizde, biz onlardayız ya Muhammed. Bak, aşkımız bir kez daha yaşanıyor yeryüzünde. Allah aşkımızı öyle seviyor ki, öyle seviyor ki, binlerce, milyonlarca insana yaşatıyor. Bak ya Muhammed, bak, sevgililere bak. Onlar bizde, biz onlardayız ya Muhammed. Onlar asr-ı saadette, biz oradayız ya Muhammed.